Son dakika haberine göre İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nca yasa dışı bahis reklamı ve teşvik suçundan dolayı Acun Ilıcalı ve TV8 ve Exxen dijital platformu yetkilileri hakkında soruşturma başlatıldı. Dün akşamki Karadağ maçında ekrana gelen yasa dışı bahis reklamları haricinde geçmiş maçlardaki bahis reklamlarının da soruşturma içerisinde bulunduğu aktarıldı. Peki ne olmuştu? Türkiye UEFA Uluslararası B Ligi 4. Grup 6. hafta maçında Karadağ ile karşılaşmış TV8 ekranlarında canlı yayınlanmıştı. Maç sırasında reklam panolarında yasa dışı bahis sitelerinin reklamı yapıldı. Sosyal medyada çokça gündem olan konu hakkında Acun Ilıcalı bir açıklamada bulundu. Acun Ilıcalı'nın açıklamasında yurt dışında oynanan maçların reklam panolarının satışlarının ev sahibi ülkeye ait olduğunu belirtti. Israrla anlamayanlara, anlamak istemeyenlere ya da algı yaratmak isteyenler için bir kez daha söyleyeyim. Yurt dışında oynanan maçların reklam panolarının satışı ev sahibi ülkenin federasyonuna aittir. Nasıl Türkiye'de oynanan milli maçların reklam panolarının satışı Türkiye Futbol Federasyonu'na aitse, Karadağ Türkiye maçının saha içi reklam panolarının satışını da Karadağ Futbol Federasyonu yapmıştır. TV8'in bu olayın herhangi bir tarafıyla ilgisi ya da alakası yoktur dedi. Ancak son dakika haberine göre İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı yasa dışı bahis, reklam ve teşvik suçundan dolayı Acun Ilıcalı TV8 ve Exxen Dijital Platformu yetkilileri hakkında soruşturma başlatıldı ve dava açıldı. Ayağından vurularak yaralanan eski milli futbolcu Serhat Akın yasa dışı bahis reklamı ve teşvik suçundan hakkında soruşturma başlatılan Fenerbahçe As Başkanı Acun Ilıcalı ile ilgili zehir zemberek bir açıklama yaptı. Ilıcalı'nın seçim sürecinde kendisine destek istediğini belirten Serhat Akın, herkes yerini ve haddini bilecek. Ben senin Survivor'da maaşa bağladığın çalışanın değilim. Seçimden önce destek için yalvardığın Kadıköy boğasıyım dedi. Serhat Akın sözlerinin devamında ise Acun Ilıcalı'ya göndermede bulunarak bugünlerde geçecek Allah büyük ifadelerine yer verdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.